Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün ise sizlere Windows 10 ya da 8 yükleme ekranında takılı kalmasının problemini sizlerle birlikte çözeceğim. İlk başta cihazımızı bir başlatalım, sizlere ben bir sorunu göstereyim. Bu logo geldikten sonra aynı şekilde böyle yükleme ekranında takılı kalıyorsanız bayağı bir süre, hatta hiç hiç ama masa üstüne gelemiyorsanız, şimdi size ben problemi anlatacağım. Arkadaşlar kasada ise herhangi bir şekilde kullanmış olduğunuz depolama alanında bir kısa devre ya da bir arıza söz konusu. O yüzden Windows çökmeme adına sistemi başlatmıyor. Gördüğünüz gibi cihaz SSD olmasına rağmen bir hard disk etkisi yaratıyormuş gibi hissedebilir. İlk başta cihazımı bir kapatayım. Evet, cihazı kapattım. Şimdi ben açıkçası sorunu buldum. Sorunum ise benim hard diskimden kaynaklanıyormuş. Benim oyunları falan işlerimi depoladığım yerden. Burada da ise ekstradan bir tane de SSD'm bulunmakta. Şimdi hard diskimde arıza olduğu için şimdi ben bu hard diski çıkardığımda, görmüş olduğunuz gibi çıkardığımda ve de SSD takılı olduğu halde cihazımı tekrar başlatayım. Gördüğünüz gibi cihaz kendini otomatik olarak onarıma soktu. Şimdi bekleyelim. Evet. Eğer sizin gibi bir masaüstünüz varsa ve ikinci bir hard diskiniz bulunuyorsa bu hard diskiniz büyük ihtimalle arızalanmıştır. Eğer laptop kullanıyorsanız arkadaşlar şunlara bir istisnaden dikkat edin. Bakın görmüş olduğunuz gibi hard diskim arızalanmış. O yüzden şimdi ben hemen Windows'uma bir gireyim, masaüstünü size göstereyim. İnandırıcı olmak için. Ya bazı yerlere baktığım halde yok efendime söyleyeyim format at, onu at, bunu at falan filan. Yani format atılmasına gereken bir durum yok. Evet, görüldüğü gibi masa üstüme geldim. Görüldüğü gibi. Şimdi ikinci size sorunu söyleyeyim. Arkadaşlar RAM'lerinizin bir tanesi de arızalanmış olabilir. Buna dikkat edelim. Belki tam oturmamış bir parçanız vardır. Onu da kontrol edin. Onun dışında eğer siz bilgisayarınıza virüslü bir program yüklediyseniz, yani virüslüden kastım şu olsun, en son hangi programı yüklediyseniz o da size sorun çıkarmış olabilir. Onun dışında keza Yani ekran kartınızın yeri tam oturulmamıştı, onu bir kontrol edin. İşlemci yuvanızı bir kontrol edin, fanını. Yani böyle bir A'dan Z'ye böyle bir göz gezdirin. Bakalım bu neyi çalışmıyor, çalışıyor, çalışmıyor. RAM slotları tek tek bir tanesini çıkarıp bir tanesini deneyin. Aynı şekilde keza iki slotluysa ya da kaç tane RAM'iniz varsa bir kontrol edin. Onun dışında işte bu depolama alanı. Bakın bende tak diye depolama alanında problem varmış. Depolama alanı kontrol edin. Yani genel bir kontrolden geçirin arkadaşlar. Gene bir anlamadığınız yer, bir sorununuz varsa bana yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalınız.